Hello guys. Bugün İntel H D grafik ayarlarını vereceğim arkadaşlar size. Detaylı anlatıp başlayalım hemen. Arkadaşlar bu gördüğünüz üzere C S G O yani çok bir özelliği yok. Yani. Yani. Ha. Anladın mı? Boş yapmayalım, şimdi geçelim. Geliyorsunuz abi, sağ tık, grafik özellikleri bastınız. Sonra evet, iki yüz kilometre enter speed adam diyebilir. Ekran kısmına geliyorsunuz, bastınız baba. Bastınız ha. Renk ayarlarını vereceğim. Tam ekran olayı bak. Bu mavilerin siyah olduğunu düşün. Tamam mı? Şu da tam ekran. Okey. Full, full ekran yani tam. Bunu bir kafana yatır, tamam mı? Tam ekran. bin altı yüzde kaç şey oynayacaksan masaüstü altmış, kaç yazıyorsa yüz kırk dört falan. Oldu bitti. Şunu hiç elleme zaten bunlara. Renge geldin. Gammayı bir iki yapabilirsin. Oyun oynuyorsan. Normalde bir yap bence. Oyun oynamıyorsan. Valorant falan. Doygunluğu yüzde yüz yap ama ben seksen beş oynuyorum. Bilmiyorum, psikolojik olarak seksen beş daha güzel geliyor bana. bir iki seksen beş. Sizin yapacağınız bir, bir nokta bir ya da bir iki yapın ya da direkt hiç yapmadan doygunluğu fullleyin gitsin. Evet. Sonra üç B. üç B yazıyor. Geldiniz. Burada özel ayarlar değildir sizde. Başarımdır. Bunu etkinleştireceksiniz ama ben etkinleştirmiyorum. Benim ayarlarım kendime özel. Input lag yapıyor diye etkinleştirmiyorum. Devre dışı bu. Genel ayarlar özel alıyorsunuz. Kenar yumuşatma kapat. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bak gösteriyorum. Bildiğiniz gibi kenar yumuşatmaya performansla hiçbir sikim alakası yok. Anladın mı? Bak. Görüntü. Bak. Ne yazıyor? Keskinliği yumuşatma modu yok diyor bak. Neredeydi lan? Şurada bir yerdeydi. Pardon. Yeniden kapatıp açmam lazım hani. Bu işte iki x, üç x ama iki x, dört x falan var ya, sekiz x olayı. O işte kanka. Bu ayar o işte kanka. Kenar yumuşatmayı kapat. Bunu kapatıyorsunuz. Bu uygulama ayarları kalabilir. Sıfırlarsınız orada. Dikey senkronize sürücü yapmayın, uygulama yapın. Bu da ne işe yarıyor? altmış F P S'e sabitliyor. Şu yani. Şu olay yani.
Bak bekle göstereyim. Nerede? Dikey eşitleme bak. Ne? Bak diyor ki pürüzsüz olması için altmış F P S sabitle falan diyor işte. Gördün mü? Yani şu. Bu kadar da yani dikey, eşit, dikey eşitleme. Bu kanka. Çok bir ayar yok zaten. İntel H D benimkinde. Şu kanka ayar. Ekranda buydu. Okey miyiz? Şunları bence kısa yolu kapatın beyler. Bence. Devre dışı bırakın. Oldu bitti. Bu kadar arkadaşlar yani çok da kasmaya dediğim gibi gerek yok. Yani kasacak bir olay da değil. Anlatabiliyor muyum? Yani. İyi o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Buna bak, burada gözüküyor lan arka plan.